Şimdi çatıda böyle bir kuşumuz var. Atlıyor ama buraya basmadığı için tekrardan kendini bir iki takla atarak aynı yere, aynı noktaya atıyor. Sürekli tekrarlıyor bunu. Bununla oradan tura sokmasını çalışacağız. Tura sokmaya bunu buradan erişemediğimiz için, yani herhangi bir şey, taş, ıslık bir şey atmamamız için bunu cesaretlendirmek adına şöyle yapacağız. Bir tane sökük olan kuşumuzu havaya vereceğiz. Oradan o taklaya başlarken yanından o esnada geçen sökük kuşumuz onu oradan alıp peşine takacak. Bakın görüyorsunuz, aynı aynı noktaya iniyor. İşte sürekli bunu tekrar ediyor. Şimdi sökük kuşumuzu atacağız. Etrafta uçarken dönerken onu da cesaretlendirip tura sokacak. Böyle biz de hedefte pırıltı verip hedefine indirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bunları bir içeri alalım. Herkes yerine. Evet. Hadi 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 hadi. Şöyle aldık. Diğer sökük kuşumuzu alalım. Olan kuşumuzu alalım. Sen gel bakayım. Şimdi bakın tura girdi. O da orada bekliyor. Şimdi onu oradan geçerken kalkarsa bu cesaretlenip yanına uçacak. Uçtuğu zaman, gezmeye verdiği zaman, yani o alandan ayrıldığı vakit biz buraya kuşları çıkarıp indireceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Hadi kızım. Diğer kuşumuz nerede? Burada. Çok iyi. Üstünde de uçuyor. Tam o noktalara denk geldiğinde bu aslında havaya fışkırsa yanına tura girme olasılığı çok yüksek. Bizim de istediğimiz bu zaten. Herhangi bir taş vesaire bir şey atamıyoruz. Atmamamız da lazım zaten. Ama bu kuşumuz böyle. İçinde bir tane böyle çıkıyor. Hadi kızım. Başarısız oldu. Bir daha. Hadi kızım. Hadi. Sürekli uçarken bunu da teşvik ediyor. Aziz Allah. Kerim Allah. Rahim Allah. Hadi kızım. Bakın. Şimdi kalktı. İşte şu an burada sadece kuşları açıp hedefe alacağız kuşu. Yapmamız gereken bu.
Yapma. Şimdi kuşlarımızı açıyoruz. Dışarıya kuşlarımızı atıyoruz. Kuşlarımıza, kuşlarımızı açtık. Bunları buraya indirmeye çalışıyoruz. Şu orada çatıda yatan kuşumuz. O indi. Teşvik eden kuşumuz. Sıra bunda. Gel kızım. Gel kızım. Aferin sana. Şimdi bu metodu genelde kuşlar işte orada sürekli zıplar, aynı noktaya iner, zıplar, aynı noktaya iner derken bu metot geçerli, önemli, kayda değer. E, tabii yıllar yılı insan tecrübe ediniyor bunu. Bazı zorluklar yaşayınca, biraz da pratik yapınca oluyor. Uygulayınca da oluyor. İndirdik çok şükür buraya. Buraya kadar da indiririz bundan sonrasını diye düşünüyorum. İnşallah bir aksi bir şey olmaz. İn kızım. İn hadi. İn aşağı. Bu kadar. Bu kadar. Hadi kızım. Yoksa bu kuş üç gün dışarıda kalabiliyor. Eğer yöntemini bilmezseniz, sizin de kuşlarınız böyle kalıyorsa, dışarıda atladığı yerde inemiyorsa, bunu bir şekilde teşvik ederek sadece tura sokmanız yeterli. Gerisini de ince bir ayrıntıyla hedefe almanız yeterli. Ondan sonrası çözülüyor işler. Hadi bakalım içeri. Size de ayrıca teşekkür ederim.